Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ağızlara layık, satın alınan kumpiri aratmayacak bir kumpir yapacağız. Bunun için öncelikle patateslerimizin dışını güzelce yıkadık ve güzelce fırçaladık. Hiçbir şekilde kum kalmayacak. Mümkün olduğunca büyük patatesler tercih edin. Patateslerimizi kenara alalım. Bir parça folyomuz var, bir parça da pişirme kağıdımız var. Patatesimizi öncelikle pişirme kağıdımızın içerisine sarıyoruz. Daha sonra da folyomuza saracağız. Hava kalmayacak şekilde patatesimizi sardık. 250 derecelik ısınmış fırında 50 dakika kadar pişireceğiz. Daha düşük ısıda 200 derecede pişirmek isterseniz en az 1,5 saat kadar fırında tutmanız gerekir. Şimdi patateslerimizi fırına götürelim. Fırınımızın tabanına bırakıyoruz. Patateslerimizin daha iyi pişmesi için tepsi koyuyoruz. Böylelikle mini bir fırın elde etmiş olacağız. Minik olan yerde patateslerimizi pişireceğiz. Bu arada kumpirimizin iç malzemesini hazırlayalım. Bunun için 3 yemek kaşığı kadar garnitür, 2-3 yemek kaşığı kadar doğranmış salatalık turşusu ve yine 2-3 yemek kaşığı kadar mısırımız var. Bunların içerisine yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar da mayonezimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kumpirimizin salatası hazır. Şimdi tüm malzemeyi bir araya getirip kumpirlerimizi hazırlayalım. Patatesimizi pişirme kağıdından çıkardık. Şu şekilde ikiye ayıracağız patatesimizi. İçerisini bir miktar oyacağız. Tereyağımızdan bir tatlı kaşığı kadar patatesimizin içerisine koyuyoruz ve güzelce karıştıracağız. Patatesimizin sıcağıyla tereyağı eriyecek. İçerisine kaşarımızı da koyuyoruz. Güzelce karıştıracağız. Patatesimizin sıcağıyla biraz kaşarımız da eriyecek.
Evet, tereyağımız da kaşarımız da eridi. Şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz Rus salatası koyuyoruz. Eğer seviyorsanız içerisine doğranmış sosis de koyabilirsiniz. Üzerine birkaç adet de doğranmış siyah zeytin koyuyorum. Üzerine bir miktar ketçap, bir miktar da mayonez sıkacağız. Kumpirlerimiz hazır. Evde verebileceğiniz en güzel ziyafetlerden biri olacak. Mutlaka deneyin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzetli tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.